Evet arkadaşlar, Gökhan Özcan YouTube kanalındasınız ve bugün araba yıkama vloguyla karşınızdayım. Farklı bir videoyla karşınızdayım. Bugün yanımda bir arkadaşım var, Meriç. Biliyorsunuz zaten bu videoya gelmeden önce Megane'ı izlemişsinizdir. Ya da bilmiyorsanız bugün işte bir önceki videomun, yani Megane araç sahibiyle birlikteyim. Ve ondan birazcık işte arabamızı nasıl yıkamamız gerektiğine karşı, hani nelerle yıkamamız gerektiğine karşı bilgi alacağız. Şimdi bir benzinli araba yıkama yerine gelmiş bulunuyoruz. Burada videomuza başlıyorum. Ondan sonra şimdi küçük küçük görüntüler gelir, arabayı yıkayacağız. Ondan sonra ondan bilgiler alacağız. Şu an bunu yapıyorum, şu an şunu yapıyorum tarzı. Bugün vlog tadında bir e, videomuz olacak. İyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar, şimdi kovamızı hazırlıyoruz. Kovamızın içine araba şampuanı değil mi kanka?
Hı hı.
Araba şampuanını koyuyoruz. Şöyle. Oo, bıngıl bıngıl düştü.
Su ekliyoruz. Başka hiçbir şey yok.
Bak bak böyle bıngıl bıngıl bir şey. Şöyle bak oynuyor. Bu eskiden böyle siyah şeyler satılırdı ya. Sonra suyumuzu ekleyeceğiz arkadaşlar. Getir. Kovaya istersen çek şöyle doldururken. Çek, evet. Gelmedi mi su?
Geç geliyor. Ya da hortum kırık.
Allah Allah. Ah, geliyor şu an.
Sabaha kadar bekleriz.
Mühendisimiz bu sorunu da çözdü.
Tabii efendim.
Sabaha kadar bekleriz.
Bunu burada köpürteceğiz mi kanka?
Normalde evet. Telefonum çalıyor yine ya.
Ben bunu direkt şeydeki suyla koyabilirim.
Hı hı.
Oradaki sudan hafif bir fıslatsam zaten bu köpürür.
Köprü de. Sana değil.
Kanka içeriden fiş mi almam lazım benim?
Evet.
Kanka bu şimdi mi söylenir?
Efendim?
Tamam arkadaşlar böyleydi. İşte burada suyumuz dolduracağız. Şimdi arabayı yıkayacağız.
Olur olur. Köpürteceğim.
Şimdi arkadaşlar böyle kovamıza zaten şeyimizi koymuştuk.
Batır çıkar öyle üstüne üstüne.
Böyle mi? Şuna takayım mı elime?
Sen bilirsin nasıl istiyorsan. Rahatına nasıl geliyorsa. Şöyle dibine sok şöyle çorba karıştırır gibi.
Şöyle. Oo, buz gibi. Arkadaşlar elim dondu. Huhu, elim ya dondu, hissetmiyorum elimi. Evet, başlayalım mı böyle? Elim çok kötü.
Donar yoksa.
Bu nasıl bir sabun şimdi? Bu cilalı falan mı sabun?
Cilalı seramikle besliyor aynı zamanda.
Seramikle besliyor aynı zamanda. Hmm.
Marka veremiyoruz maalesef.
Marka, marka vermeyelim, sponsor olmadıkları için.
Üstüne ben hızlı cila da vereceğim sana.
Ha.
Hı hı.
Böyle arkadaşlar. Arabamı bu arada ilk defa böyle cilalı, cilalı ve neydi seramik beslemeli bir sabunla yıkıyorum. Şöyle değmeyen yerlerine de, arkalarına, her yerine.
Ve araba bir de ilk önce tavandan başlanır.
Şuralar en çok pislenen yer. Doğru. Şöyle kovamı alayım. Hemen tavana doğru gideyim arkadaşlar. Şöyle tavandan arabamızı şöyle köpürte köpürte. Araba pis demek ki çok köpürmedi. Öyle mi oluyor?
Yok, bu köpürmez zaten, böyle olur.
Böyle mi oluyor bu? Hmm. Gerçekten çok köpürmeyen bir şey.
P H nötr olduğu için.
P H nötrmüş bu arada, evet. Hemen anladım. P H'ın nötr olduğunu biliyordum. Nasıl gidiyorum?
Hı?
Meriç hocam iyi miyim?
Evet ama ilk önce tavan, kaput, bagaj, sonra yanlardan gideceksin ki pisliği daha az, daha az dolduracağına göre.
Ha. O zaman şunu bir sıkayım şöyle. Hocam. Şu hemen kaputun diğer tarafını döneyim arkadaşlar. Bu bir Testo Taylan müziği yine girdim mi?
Sürekli kullanımda bayağı etkisi var bu arada.
Ne gibi etkileri var hocam?
Daha parlak, daha tok duruyor.
Daha parlak ve tok duruyor. Hmm. Kaç para mesela böyle bir şey almak istedik?
bin iki yüz falan.
bir, bir, bin iki yüz T L.
Ama normal bir benzinli köpüğünden daha ucuza denk geliyor.
Normal benzin kaç litre geliyor?
Bu bir buçuk litre yaklaşık altmış araba çıkartıyor.
altmış araba. bir buçuk litre altmış arabaymış arkadaşlar. Şimdi kaputa geçelim hemen. Suyumuzu da alalım. Şöyle. Şöyle. Allah. Kovamızı da alalım.
Bir de muz, muzlu aynı zamanda.
Mesela arabayı şöyle alıp böyle yapıştırmak istiyorum mesela. Yapabilir miyim?
Yapış en son yap.
Biraz yapayım.
Gitsin gitsin.
Şöyle.
Bir
Çek. Ama çok yapasım gelmişti ya.
eldiveni bir kovaya bandır kurumuş.
Meriç hocam aslında siz profesyonelsiniz. Sizin göstermeniz lazım böyle şeyleri.
Lütfen lütfen. Siz öğrenin diye buradayım.
Sağ ol Meriç Bey. Meriç hocam. Meriç hocam arabamı. Hop.
Şu taraflara kaputun gelmedi. Hemen oralara. Arabamıza biz de temiz binmek istiyoruz arkadaşlar. Artık uzun zamandır arabanın rengini tanıyamaz olmuştum. Ta ki bir önceki çekime kadar orada yıkatayım istedim.
Sürekli ıslak.
Ne?
Sürekli ıslak tutalım.
Bunu ıslak mı tutayım?
Aynen.
Hocam sokabilir miyim hocam? Hocam.
Curry gets free. Curry puts up a three. Bang!
Böyle de küçük eğlenceler arkadaşlar. Arabaları yıkarken. Tamam, kaput okey bence artık. Nereye geçelim hocam?
Yanlarını yap.
Tamam hocam, bugün siz nasıl derseniz. Meriç hocamı da bir çek bakayım, bir göster Meriç hocama. Meriç hocam araba yıkama akıl danışmanı. Şöyle of bak. Camları da yapayım hocam şöyle. Hoppa, camları zaten yapmıştık ama bir de pislik gitti şimdi değil mi? Sen buradan şey bakıyorsun.
Yani aslında yukarıdan aşağı gelmen daha mantıklı. Çünkü arabanın aşağısı daha kirli olduğu için arabanın üstüne taşıyorsun sonra direkt.
Evet. Doğru. Doğru söylüyorsun hocam. Hemen uyuyorum hocam. Şöyle. Nasıl hocam? Güzel bir iş çıkartıyor muyum?
Her zaman.
Teveccühünüz. Şöyle arabamızın götünü yıkayalım arkadaşlar ki biliyorsunuz burası çok önemli. Şöyle yan taraflar. Aynadan buraya göreceksiniz ve diyeceksiniz ki of nasıl parlamış. Yapacak, yapacaksınız. Öyle olması lazım. Bu önemli.
Şimdi öbür
Arabayı temizlediğini oradan anlarsın.
kovayı almayı unutma.
Kovayı mı unutmayayım? Hocam bir zahmet getirin, her yerini sildim hocam. Sağ olun hocam. Getirin kovayı hocam. Buraları zaten silmiştim ben hocam diye hatırlıyorum.
Yan tarafını sil yeter.
Şöyle bir şu farımıza daha çok. Sağ fara çok önem veriyorum. Sol fara o kadar önemli değil. Neden? Ben de bilmiyorum. Hemen köpürttüm arkadaşlar. Hoppa bak. Şöyle neyse ki sırada yok. O yüzden bekleyen de yok. Hemen burada lak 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 silebiliyoruz. Evet hocam, biraz da siz gösterin hocam.
Hocam gayet iyisin hocam.
İyi miyim?
Gayet iyisin. Sadece aşağıya sürdükten sonra yukarı sürme kesinlikle.
Tamam, onu unutmayacağız. Şöyle B M W logomuzu da güzelce şöyle plakamızı da. Plakamız adımızı taşıyor. Temizliği önemli. Biliyorsunuz aslan yattığı yerden belli olabilir bazen. Ama araba pissiz diye biz de mi pisiz? Hayır.
Tampon al.
Tamam hocam, bu sefer suyu siz tutun, ben çok yoruldum.
Kovayla al şöyle kenara gitsen.
Tamam. Şimdi gösterin bize hocam nasıl yapılıyor. Yıkamamız bittikten sonra bu suyu nereye gidiyor diye soruyorsunuz. <laughs> Boşa gitmiyor. Şöyle arabamızın her yerine şöyle bu suyu döküyoruz.
Başlatıyorum.
Başlatın hocam, buyurun. Şimdi hocam da söz söz hocamda. Şu hocamdaki şu profesyonelliğe bir bakar mısınız? Şu tutuşun güzelliğine bir bakar mısınız? Aman tanrım, aman tanrım. Araba şimdiden çok farklı bir araba oldu bile arkadaşlar. Kamerada çok yansıyor mu bilmiyorum ama ben İncek'teki o pislikten şeyden sonra çok daha net şu an farklı bir araba olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda size şöyle emeği, emeği böyle göstermek istiyorum. Her yanım böyle köpük. Bilmiyorum gözüküyor mu? Şu profesyonelliğe bakar mısın? Vay vay vay. Hocam bugün üstün yıkama becerilerini bizimle paylaştığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Yıkarken nelere dikkat ettiniz hocam?
P P F'i yırtmamaya dikkat et.
Bir saniye, bir daha söyleyin.
P P F'e zarar vermemeye dikkat ediyorum. Onun dışında başka bir şeye dikkat etmeye gerek yok.
Bravo.
Teşekkür ederim.
Tamam, arabamızı çekebilir miyiz hocam o zaman?
Efendim?
Arabamızı çekebilir miyiz?
Tabii ki.
Çekelim mi arabayı?
Tabii ki.
Tamam, çekiyoruz arkadaşlar arabamızı. Ondan sonra da sileceğiz. Bu da kameramanımız. Buyurun kameramana teslim edeyim kamerayı. Şimdi arkadaşlar hemen arabayı çekeyim.
Afiyettesindir inşallah.
Canım çekti ya, adam girmiş arkama kadar. Aslında şunu yerken adamı bekleyecektim orada. O kadar girmiş ki arkama. Çıktı ya. Değil mi?
Şampuan harbi kaliteli.
Ne?
Şampuan harbi kaliteli.
Evet evet güzelmiş.
Sadece cam yok.
Kalsın ya, boş bir şey olmaz. Ben onu bir daha silerim eve gidince belki.
Ben süreyim mi? Ben kendiminkini de sürerim.
Tamam sür. Tamam. Şunu senin koltuğa atayım o zaman.
Koltuğa değil, bagajda kova var. Onun içine atsan yeter.
Tamam işte arabaya atayım.
Bana mikrofon takmana gerek yok.
Şöyle hemen.
Sen konuşursun, ben sürerim.
Tamam.
Olur mu?
Tamam olur. İz kaldı ya.
Ha? Biraz daha. Şimdi az ben sıkayım, sen kurula istiyorsan.
Tamam gel.
Tavandan başla.
Hocam sıkacak, ben kurulayacağım. Hocam bravo. Anam elime sıktın.
Elini sık.
Sıkın hocam.
Komple sıkıyorum ben, sen kurularsın.
Tamam, sıktığın yeri kurulayım ben.
Yok direkt her yere sıkayım, bir daha uğraşmayayım. Olur mu?
Tamam, camları sileyim o zaman.
Ya cam bezim yok, o yüzden camlarına da sıkayım bence.
Bu nedir hocam sıktığımız?
Hızlıca daha hızlı kurutuyor.
Daha hızlı kurutuyor.
Bir de daha parlak oluyor araba.
Camlara sıkmak çok önemli mi bunun peki?
Ya yağmur kaydırıcı olur işte.
Şöyle camı sileceğim.
Zaten camlara sıkıyorum tekrar, iyi olsun.
Tamam. Bir daha silmeme gerek var mı?
Ha?
Kuruladığım cam.
Arabayı kurula komple işte tekrar. Ben sıkıyorum.
Tamam.
Dur bir. Daha iyi olur hem de.
Tamam. Şu camları bir daha sileyim. Camlara sıkmayın hocam. Şimdi pislenecek bezimiz.
Buraya da sıktım yine, tekrar kurularız. Buraya sıkmamıştım.
Arkadaşlar. Şimdi araba yıkarken şimdi nelere dikkat etmeliyiz hocam? Araba silerken onlardan da bahsedeyim. Şimdi ilk başta kendi arabamıza, hatta daha öncesinde de insanların sağlığına dikkat etmemiz lazım. Çünkü o işte buradaki sular bayağı sert bir şekilde geliyor. Sert bir şekilde geldiği için de hani böyle insanların bir taraflarına oha tutmamamız lazım. Çeksene Mustang'i. Güzel bir Mustang geldi. İnsanların suratlarına falan yakından tutmamamız lazım. Deşer atar çünkü. Ondan sonra arabamızda nelere dikkat edeceğiz? Arabamızda macun varsa macunlu yere biraz uzaktan sıkmanız lazım. Yoksa macun iner aşağı. Değil mi Meriç'im? Ondan sonra işte arabanızda P P F varsa çok yakından tutmayın. Ne olacağını hemen gel gösterelim. Ben daha önce tutmuştum. Ya bu arabayı ilk aldığımda bilmiyordum çünkü P P F falan olduğunu. Neresinde P P F olduğunu bilmiyordum. Bir de hava da çok sıcaktı. İlk açılmasında direkt bakın buraya denk geldiği için burası birazcık kalktı. Yıkamadan dolayı. Hani yapacak bir şey yok. Bunlara dikkat ederseniz aracınız daha güzel silinecektir. Tabii biz burada biraz goy goy yapıyoruz. Hocam ne yapıyorsun? Hocam nasılsın? Şuraları güzelce. Bir de şöyle bezi açıp şöyle alıp böyle çektiğinizde arabanız daha güzel kurulanıyor değil mi hocam? Bunları da anam korktuk ya. Gösterelim. Hemen kurulayım sonra sizlerleyim.
Evet arkadaşlar, kamerayı devraldım şimdi. Şimdi yıkamada en önemli şeylerden bir tanesi. Lastiklerimizi <laughs> lastiklerimizi yapacağız. Burada hocam var. Hocamla birlikte şöyle sürüyoruz bakın. Hocam yine en kaliteli malzemeleri kullanıyorsun.
Her zaman.
En kaliteli malzemeler. Şöyle bakalım. Şöyle lastiklerimiz parıl parıl olacak. Hemen eski halini göstereyim size. Eski hali. Aha da böyle. Şöyle göstereyim. Ah, şöyle daha güzel gözüküyor. Şimdi bak, bu da yeni hali. Yeni hali de şöyle bakın. Parıl parıl. Parıl parıl. Hocam da zaten elleri yatkın bu işe. Hemen hallediyor sağ olsun. Hemen dört lastiği bitirdikten sonra size göstereceğim. Arkadaşlar şimdi Meriç hocam ön lastiği bitirdi. Ön lastiği hatta şu açıdan alayım şöyle. Göstereyim size de şöyle oldu. Arabamızın genel temizliğini de şöyle göstereyim size. Genel olarak tertemiz. Güzel bir şampuanla yıkandı araba ilk defa. Bu arabanın hakkı olan bir şampuandı. Bakın ön lastiği çok yapmadık ama buraya güneş ters taraftan vurduğu için çok gözükmüyor galiba. Bakın buralar nasıl gözüküyor yıkadıktan sonra. Bakın şimdi bunları sürdükten sonra Meriç hocam sağ olsun. Şu taraflardaki lastiklere bir bakalım hemen. Bakar mısın? Bu kadar mı fark eder? Şöyle hemen göstereyim şu açıdan. Çok güzel gözüktüğünü söyleyebilirim arkadaşlar. Arabayı bitirelim, bir de güzel bir yere çekelim. Öyle de size göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, aracın son haliyle birlikteyiz. Şöyle gezeyim biraz arabayı. Şöyle göstereyim her yanını. O şampuan gerçekten güzel oldu. Şöyle bir araba oldu. Gerçekten de çok tatlı gözüküyor. Uzun zamandır bu arabayı yine bu şekilde parlak parlak <laughs> aldığımdan beri hatta görmüyorum. Şöyle bir araba oldu. Evet arkadaşlar, arabamızı yıkamayı bitirdik. Bugün de böyle farklı bir videomuz da olsun. Hani kanalda dedik zaten, hani bu kanalı da açma amacımız günlük biraz rutinlerimizi anlatmak. Hangi arabalara ulaşabileceğimizi bulmak. Ee, böyleydi. G yirmi ikinin detaylı incelemesini de istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Bundan önce zaten araç sahibinin arabası, onu da göster. Meriç'in arabasıydı. Meriç'in arabasını, şuradaki arabayı da çek. Oradaki arabayı da birazcık inceledik. Dilimiz döndüğünce işte böyle şey yaptık falan. Biraz da sıcaktı. Artık biraz vurmuş olabilir. Ee, ilginç bir inceleme oldu. Onu da izlemediyseniz bundan önceki videomuz o araba.
Bu arabanın da detaylı videosunun gelmesini istiyorsanız e, yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hatta detaylı videosu da gelecek muhtemelen. Orada da Edition M Sport, M Sport ve B M W'nin paketleri hakkında, bu yıllarda çıkan paketleri hakkında detaylı bilgileri vereceğim bir e, inceleme videosu olacak. Bilginize diyorum. Beğenmeyi, abone olmayı ve takip etmeyi, gerçi hepsi aynı şey, <laughs> yapmayı unutmazsınız. Sevinirim. Kanala destek olup biraz büyümek istiyoruz arkadaşlar. Daha büyük arabalar. İnşallah yakında sürpriz bir araba var. Bu çarşamba günü, yani on iki on üç Mart'ta falan herhalde olacak. Güzel bir araba çekeceğim. Ee, takipte kalın. Daha iyi çekimler görmek istiyorsanız da lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diyoruz. Görüşmek üzere.